Bugün Arsenal çekeceğiz. Ben biraz oynadım, oyunu biliyorum. Kırmızı takım olacağım mecbur. Mavi takıma alışkınım ben biliyorum. Aa, zaten. Sesi açayım biraz olsun. Müziğin sesi de olsun. Yani arkadaşlar durun. Neyse. Ben dans etmeyeceğim bu videoda Arsenal'da arkadaşlar. Ha, şimdi arkadaşlar bir o neden gibi çıkıyordum. Artık seyredeceğim. Yani böyle bir haberim var. Ve oyuna direkt şu üç tane birinci olma var ya. Gösterince birinci oluyor. Şey, buradaki tam en sonunda birinci olman için. Ben kırmızıya vurmak istiyorum ama vuramıyorum çünkü kırmızı takımı. Ben mavi takım olmaya çok alışkınım. Of. Kırmızı takıma hep ateş ediyorum ya. Ben mavi takımı zannediyorum kendimi. Yani. Arkadaşlar bir arada bu videoda Arsenal'da ablam yok. Onu söyleyeyim. Öbür Arsenal videosunda ablam olmasını istiyorsanız tam tamına yüz abone bir bir milyar yak giyince işte beş yüz yak giyince ablam Arsenal oynayacağız. Buluşup. Ama ben eğilmeyi bilmiyorum Arsenal'da. Sıkıntı var. Ya ben hep mavi olmak istiyorum. Ve elimdeki su tabancaya bakın arkadaşlar. Çok dandik bir şey vermişler. Yanlışlıkla chat'i açtım. Bir oyunun kendi chat'i var ya, onu açtım. Arsenal. Oo, ben mavi takıma vurmaya alışkın değilim. Arkadaşlar biraz pro değilim. Onun için üzgünüm bir arada. Yani.
Dun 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 dun. Yine olmadı. Başkası yine olmuş. Hep mavi takım kazanmış be. Ben bir kere bile bu oyunda birinci olmadım arkadaşlar. Ben ne seçeceğim şimdi? İstediğim harita gidebilirim. Ben şunu seçeceğim. Ve şunu seçiyorum. Arkadaşlar zil sesi geldi. Pardon. An eve annem geldi de. Pardon onun için. Arkadaşlar. Annem geldi eve. Pardon onun için arkadaşlar. Çok pardon. Arkadaşlar annem, annem geldi de eve. O yüzden biraz üzgünüm. Annemin sesi geldiyse. Eve annem geldi çünkü. Şu an annem de var. Annem gitmişti. Evet, nerede kırmızı? Korktu kaçtı ama. <laughs> Allah düşüyordum. Allah arkadaşlar olamaz chat. Chatten dolayı öldüm be. Elimde pompalı var. Rezalet pompalı be. Pompalı rezalet yaptım seni de. Pompayı çok severim. Ablam daha çok seviyor beni de. Allah yandım yandım. Arkadaşlar bu arada ben hesabım yeni oyunu silip yanlışlıkla tekrar yüklemiştim. Yine adım çekicim. Ama bir arada şeyim değişik. Hmm, ne dersin? Nesiniz ona. Hmm, işte bilmiyorum. Ne diyorsun sonra? İşte yanlışlıkla sesi açtım be. Dans edecektim. Ya ben sıfırıncı olacağım böyle gidersem yalnız. Bum. Oo. Vurdum. Vurduk evet. Dürbün. Severim dürbün.
Allah be. Öldü adam da öldü. Sıkamadım. İlk adamımı öldürdüm. Bu da ikinci adam olacak diyecektim ki o beni öldürdü. Elinde direkt şey vermişler. Tek atıyor arkadaşlar. Bunu vermişler. Bunu vermişler. Şu merdivenden çıkalım. Ya adam varsa tarayacaktım. Adam yok çıktı. Mermim bitmesin de aman. Ben bitsin hatta başka şey ver ya. Mermi bitince başka şey veriyor değil mi arkadaşlar? Oyun. Ama kırmızı varken kim kazandı? Hadi ben kazandım de. Hadi be. Tur bitti. Arkadaşlar üstte stek stek yazıyor. Oyun çok bitmesine az kaldı diyor. Öldürmeye kapanıyor. Kapandı, öldüremiyoruz daha. Öldürebiliyoruz da. Şimdi değil. Birazdan öldüremeyeceğiz. Ben üstten üstten şöyle bakarak winner. Ya ben bir yokum şu işte. Hep mavi var. Bir ben yokum. Bir ben yokum. Ve bir ben yokum. FIFA istiyorum ben hep. FIFA güzel oluyor. Ama bıçak verdim. Şimdi exit dedik, birazdan çıkacağız. Ses etmiyor bir arada. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benim beş yüz var. Ben bunları alıyorum. Nasıl takıyor bilmiyorum bir. Şöyle tak al diyorum. Bu diyorum. Param gidiyor arkadaşlar. O net diyorum. O net buradan diyorum. Taktı değil mi? Şimdi takması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Ama aa burada şeyler de var. Hii, neyse. Watch K ne? Hmm, ben emote istiyorum sana. One one. Ama ben bunu çözemedim. Neyse.
Sarı ve kırmızı takım niye olamıyorum ben? Aa, yeşil takım. Yeşil takım. Ha, bak. Şöyle seçtim, direkt bunu verdi. Arkadan bir füze ateş etti bana. Yoksa bu mu ateş ediyor? Aynen bu patlatıyor. Koş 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 koş. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu tur son tur olsun. Tamam mı? Bu tur son tur olsun. Bu tur bitince video da bitiyor arkadaşlar. Ben öyle duruyorum. Her zaman gibi. Bir arada arkadaşlar ablamın ve kuzenimin de bir kanalı var. Abone olmayı unutmayın. Kuzenimin kanalının adını bilmiyorum ben. Ama ablam hayvan dostlar abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da bir de onun şey kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ablamın bir videosu var şimdilik. Daha video atmıyor. Ben kanalı kapatacak yani kanalı kapatmadan abone olun hadi. Zaten. Zaten kanalı kapatacağı için. Yani arkadaşlar. Bu füze mi harbiden? Füzeymiş, kendimi öldüm. Gidip şöyle bir ateş kendine etse. Ölsün ya. <laughs> Arkadaşlar mal gibi o kendime ateş ediyor. Pardon arkadaşlar, küfür ettim. Beni öldürdün galiba. O da yüz elli can götürdü diye bir şey çıktı. Aynen. Oha! Yandım. Elektrik çok çarptı bana bir de üzerine. Bu ne be? Çok musun? Aa, kırmızı kazandı. Mavi de kazanmış olabilir. Ama birinci olan kırmızılardan biri. Arkadaşlar çok az kaldı oyunun bitmesine. Şöyle bir harita seçtik ama içeriye giremiyoruz ki biz. Oyun atmıyorlar. Arkadaşlar abi sen hmm, ben şurada şöyle saklanayım.
Çok iyi tabii. Bu mermiyi göremiyor. Şu mermiyi nasıl göremiyoruz yerde yani. Arkadaşlar bir orada babamın falan sesi geliyor arkadan annemin. Onlar için çok üzgünüm. Arkadaşlar ben bir video kesip geliyorum. Görüşürüz, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyorum. Bir yere gittim geldim de. Lanet olsun be. Arkadaşlar arkadan ses sesi geldiği için üzgünüm. Neyse arkadaşlar şimdi bitiyorum bu videoyu. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Zaten tur bitti arkadaşlar. Bunu da göstermeyeyim yani. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.